Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte FIFA videosu çekeceğiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hemen girelim. Ablasının mesajı. Video çekiyor. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Özledik seni. Bugün köye gideceğim. Akşam. Fazla video çekmeyebilirim. Ama yine de sizin için çekeceğim. Çekmeye çalışacağım bayağı. Neyse. Hemen oyunumuza girelim. Bizim paralarımız vardı ya. Doğru, Zirkzee almıştık. Ama Zirkzee aldık da gene atlamadı ya. Zirkzee'yi bir satacağım. Bomboşuna aldık yani. Öyle bir şey oldu. O yüzden satacağız. Ama kaça satacağız işte. Kaça satılır bu Zirkzee? yüz altı. Şuna da on beşe versin. Ona alsalar. Çünkü şey yapıyorlar arkadaşlar. Bu şimdi yüz altı ya, bunu arkadaşlar. Yani yüze falan satacağım. Öyle yapıyorlar çünkü oyun biraz şerefsizlik yapıyor. İndik abi, gir oyuna. Otomatik kursam ne oluyor? Yok abi. Ben oyuna. Evet arkadaşlar, nasılsınız yine, iyi misiniz? Görüşmeyeli kaç gün oldu? Durun. Bu kadroya hemen bunu al. Tamam. Hemen yüz sekiz, tamam bu da. Ona gerek yok ya, bunda yok galiba. Tamam, buna gerek yok. Girelim yüz sekizlik hesaba. Şimdi arkadaşlar Zirkzee'yi satsak yüz eder. Çünkü pazar sattığımız zaman bize alçak fiyata veriyor. Alçağa satıyor. Mesela yüz altı ya sattık, yüz bin T L veriyor. Bak yüz bin T L. Çıldırtıyor işte o şeyin boyu. FIFA'nın beni boyu. Ne yapalım? Biz de böyle yapıyorlar. Bunu da satalım. İki dakikaya. Emirleri satılır onlar. Büyük ihtimalle.
Aa şey satıldı on beş bin T L'lik. on iki bin tamam. Hadi Zirkzee satıl artık ya. Bunlar da enerji yani iyi. Dur. Akintola. Akintola vurdu ve gol. Ya niye satılmıyorsun ya? Zirkzee satıl. Neyse satmayak ya. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni challenge yapacağız. Tamam ben şimdi nasıl biliyor musunuz? Çok kötü başlayacağız ilk on bir. Çok kötü yapacağız ilk on biri. En kötü ilk on bir başlayacağız mesela. Sol kanata bu herifi alacağız. Yani arkadaşlar mesela maç yendikçe mesela arkadaşlar ben maç yapacağım ya. Maç yendikçe arkadaşlar hemen maç yendikçe istediğim oyuncuyu alacağım. Maç yendikçe istediğim oyuncuyu alacağım. Maç yendikçe istediğim oyuncuyu alacağım. Biraz güzel koyalım. Yani kale mesela şu. Maç yendikçe yenersem güzel oyuncu alacağım. Yenemezsem de kalacak öyle. Arkadaşlar yani kadroyu çok kötü yaptım şu an. Baksanıza yani. En kötü hali değil tabii. Biraz da iyi olsun kadro. O kadar çok da abartmayak. Yani bu kadroda şükredek yani bu da yani yani oyna oynaya takım güçlenecek. Kadro şu an böyle yaptık. Arkadaşlar biraz yani çok da güçsüz yapmadık. Ne yapalım arkadaşlar, biz de çok iyi. Dur. Teke tek yapacağız. Ne yaptın ya? Neyse bunu yenersek eğer. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Ah. Ya bu rakip beni yener mi bakalım bir benim. Bilekten kadroyu küçük, düşük yaptım. Oo olur beni ya. Baksana adamın kadroyu. Emery var. Bu Emery kartı var ya. Çok seviyorum. Onu Allah izin verirse. Mesela yendim ya bu maçı. Bir tane oyuncuyu değiştirme hakkım var. İlk ne alalım biliyor musun? Kaleye alalım ki gol yemek için. Gol yememek için kaleciyi alacağım yenersem. Vur. Ah be. Bergkamp.
Bak adamlar yeniyor bizi. Acımadan ağlatıyorlar bizi ya. Abi atmayın ya. Normalde yenerim ha. Yenebileceğim adamlar ama kadro kötü. üç üç attı üç. Üçüncü golünü attı adam, daha ne yapsın? Adam üç tane gol attı adam akıllı. Hatta yeni bir şey getireyim mi? Uy, gole bak gole. Arkadaşlar ben bu gole sayarım ama olmaz, haksızlık olur. Normalde ben bu gole sayarım yani ama yok. Yapayım mı? Haksızlık olur değil mi? Oy! Gol olmuş lan. Olmamış. Arkadaşlar. Hatta şey yapalım ya. Bir oyuncu daha kötüleyelim. Yenildikçe bir oyuncu kötüleyelim. Hatta arkadaşlar yenince beş oyuncu güzel. üç tane oyuncu güzelleştirelim. üç. Tamam mı? Çünkü video üç tane oyuncu güzelleştirelim yenince. Yenildik ya şimdi. O yüzden biraz daha kötüleştireceğim. üç tane kötüleştireceğim kadroyu. Arkadaşlar daha kötü yaptım. En azından biraz defans biraz güzeldi. Şimdi daha kötü. Yendik mi mesela arkadaşlar biz bu maçı? üç tane güzel oyuncu alma hakkım var. Eğer yenilirsek üç tane kötü oyuncu. Öyle öyle yapacağız. Of. Niye böyle attı oyun? Kötü attı rakip kadroyu. Benimkisi daha iyi şu an. Nasıl? Rakipleri kadroya bakmak istiyorum hemen. Bu ne abi? Adamın Türk Ronaldo'su var. Ama bu adam galiba challenge yapıyor büyük ihtimalle. Böyle olamaz kadrosu. Ronaldo'yu almış adam, nasıl olsun? Challenge yapıyor büyük ihtimal. Şu an ben de top almış da güzel oynasaydı vallahi. Ben bu maçı yeneceğim galiba. Baksana hareket etmiyor ki adam. Büyük ihtimal yenerim inşallah. Yenersem forvet oyuncuları alacağım. Bir, iki tane yani alacağım bilmiyorum ya. Şimdi alacağım demeyelim. Gol. Oh. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Alacağız inşallah güzel oyuncular. Gol.
Evet. Evet, Bergkamp pasını verdi. Lan. Go. Lan. Ne yaptım lan ben öyle? Arkadaşlar süre yetmezse şey yapacağım. Baş bir tane daha video çekeceğim. Yani ondan devam edeceğim. Bir tane bir tane bir tane öyle öyle devam eder süre yetmezse. Pipe Spor. Video yetmezse öyle yapacağım. Lan. Gol oldu. Hatta gelin. Dude forvet aldım. Hangi yürekli yapar bunu? Ya. Bak Dude yedi. Arkadaşlar atayım mı buradan? Şut denedi. Sen bir tane atma Ahmet. Seyretmeyecek arkadaşlar. Büyük ihtimalle. Bir de böyle yapacağım. Açısını farklı yaptım. Ama böyle açıyı ne ya? üç. Tamam üç iyi. O iş. Evet.
En iyisi bu abi ya. Ula. Evet arkadaşlar. Görüşürüz.